Yüzümüzü biraz açalım Yüzümüze sıkacakmış arkadaşlarlar biz bunlar çok iyi D D D D D sıkamayanlar yüzümüze sıkacakmış Ne? Bu ne oğlum? Bu çok iyi <laughs> This so good. Oğlum bu çok güzelmiş lan. Elimizi sıkamayanlar yüzümüze sıkacakmış. Arkadaşlar bunlar çok ciddi. <laughs> Dayı ağzıyla gerçekten random atıyor abi. Bak şura bak. Elimizi sıkamayanlar yüzümüze sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunlar çok gülüyoruz. Vay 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 vay